Seviniyoruz ona. Eskiden duşumuz yoktu.
Evet abi.
Evet, buyurun buyurun.
Abi buyurun. İlk size gösteriyoruz. Gerçekten.
Heyecanlıyız.
Ben rica etsem
Çok heyecanlıyız.
Ben geldiğimde burası yoktu.
bir tuvaleti kullanabilir miyim?
Tabii.
İstediğin gibi.
Ay, burası çok hoşuma gitti. Ben böyle şeyi çok
Ananı sikeyim, fotoğrafları görüyorum.
Nasıl? Evet ya. Evet. Sifonumuz çalışıyor. Bunu test etmiş olduk. Ben daha şey yapmadım, kullanmamıştım. Tuvalete ilk işeyen sensin.
Evet.
Sıfır tuvalet kullandı az önce bu arada.
Güzel bir tuvalet. Evet, güzel bir temiz bir tuvalet.
Kullanışlı.
Kullanışlı. Böyle başlıyorum şuradan.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Hiç ev gezdirmedim ya. Biraz garip hissediyorum.
Para kazanılıyor belli ki. Dolap hiç asla boş değil.
Zaten biliyorsun yani.
Tabii zaten.
Bu hayatta yaşamak istiyorsun, para kazanmasını bileceksin.
Doğru, doğru.
Bileceksin.
Bu yenmemiş burada bunlar. Kalmış.
Size özel yaptık. Nasıl yani? Bunlar taze.
Aa, ya ben almayayım.
Tabii canım.
Ben daha yeni yedim geldim.
Kahveden iç bari en azından.
Yok ben harbi içmeyeyim. Yine yiyecekse ama yine
yiyeceğim.
tamam şey yine ben harbi harbi diyorum az önce yedim daha.
Sosisliler var. Kahvaltılık hemen hızlı. Afiyet olsun. Dolap yalnız full tıkır farkındaysan çikolatasının var var.
Ya ama soda varsa menşap falan içerim.
Hadi sen verirsin ya.
Yani soda alırım.
Ben niye veriyorum? Sen ver, yoruldum ben bugün.
Ben hiç yorulmadım.
Mutfak falan bayağı temiz bu arada.
Ben çok titiz bir insanım.
Tertemiz. Buranın ışığı bende mi böyle bir tek?
Keşke bir de bu kadar parlak olmasa.
Işıklar hep böyle parlak mı? Heh, kullanırsınız.
Ya garajın merkezi sistemi değiştiremiyoruz maalesef.
Ha. Okey.
Öyle yapmışlar. Galiba dolabı araştırıyor.
Ya zahmet olmasaydı Curtis Bey ben şey yapardım ya.
Ne demek? Bardak koyayım mı yoksa direkt böyle mi? Bardak.
Bardağa koyarsan iyi olabilir ya.
Limon. Tamam. Limon. Yanına buz falan.
Limon da olur.
Tamam. Ne tür?
Ne tür derken?
Ne tür?
Ne tür demedin mi?
Ne oluyor?
Abi bir soda vermek zahmet oldu galiba.
Pardon, özür dilerim biraz
Hep böyle yavaş değil aslında ama.
Yok canım.
dikkat dağınıklığı var yani.
Çok sağ olun, teşekkürler. Devam edelim. Buraya bakıyordum ben en son.
İsmi de göremiyor ki çok ışıkta.
Evet, o resmi gördüm de göremedim. Hediye alma. Evet. Yetiyor mu size burası iki kişi?
Yani zamanında biz daha küçüğünde 12 kişi kaldık. Biraz para kazandık.
Zor olmadı mı öyle?
Zor olmadı çünkü biz burayı biraz departman gibi kullanıyorduk.
Hmm.
Biraz daha işte içeriği genişlettik. Artık fazla insandan kurtulduk. İki kişi yaşıyoruz. Biliyorsun patlayacak şimdi.
Hı hı. Ne yapıyorsunuz genelde burada?
Yani hobi amaçlı aslında, biliyorsun ben burayı direkt garaj olarak almıştım. Sonra sevgili yapınca biraz daha ev konseptine döndürdük işi. Normalde burası garajdı. İçeride araba olacaktı. Yani sırf şurası olacaktı. Kız arkadaş yaptıktan sonra yatak gereksinimi hissettik. Sonrasında yatakla beraber sabah kahvaltısıdır.
Yerde yatıyordu.
Kahvaltı yaparken de buzdolabı falan filan. Öyle. Aile evine çevirdik yani garajı anlayacağınız üzere. Ama hala garaj konseptinin dışına çıkmadık.
Anladım.
Her köşesinde bir tane anımız, hatıramız mevcut. Mesela şuradaki küçük çerçeveye bakarsanız ilk boosting yaptıktan sonra polisten kaçıp poz verdiğimiz fotoğraftır.
Hemen bakayım.
Öyle bir anı yani.
Vay be. Eskiler ha.
Tabii canım, eskiler eskiden güzeldi tadında.
Ben de çok severim böyle hatıra tutmayı.
Evet, yani ince böyle küçük detaylar olacak tabii. Geri kalan da GT3'üm vardı biliyorsunuz, parçalandı. Yenisini aldık da eskisi gibi değil tabii.
Yemek masasının oradaki foto işte o.
Evet, o araba var. R32 var arkada. Havalı çıktığım için koydu yüksek ihtimalle.
Aslında benim amacım ona GT3'ün arkasını koyup mekaniğe koymaktı ama çok küçük ya, koyamadım.
Yetiyordur ama ya burası size.
Ya çok çok yetiyor dediğim gibi.
Bu fotoğraf şuradaydı değil mi?
Şu o tarafta değiştirdim
Evet, biraz farklıydı burası.
Burada daha iyi olmuş bu arada.
ya. Evet, mekanik kısmı gelince
İkinci ekranda alamadım. Tek ekran var. İşte biraz o yüzden bazı noktalarda düşük kalabiliyor. İkinci ekran alacağım bir tane işte. Arka taraftaki sistem için yorum yapacak olursak.
Anladım. Bu
Spotçudan aldım onu. Ama ısıtıyor.
örtünün altında ne var? Şuradaki.
Onun altında mı?
Hı hı.
Proje arabam.
Şöyle yapayım. Evet, bu televizyon için zaten galiba.
Hı hı. Oyun konsolda var ama ara sıra arkadaşlarımla veya Iva'yla falan FIFA atıyoruz.
Kane ilk defa kumanda görmüş gibi değil mi?
Hayır hayır, o inceliyor evin detaylarını.
Yo, evin detaylarını inceliyorum.
Mesela o kumandaya bastığında garaj kapısı açılabilir, ondan dolayı soruyor.
Yerde dergi var. Bunu buraya mı bırakıyorsunuz genelde?
Attın onu oraya.
Ben biraz dağınım açık ve net şekilde. Böyle hani o evin içine girersin ve kendini bir köşeye atarsın, sonra dergiye bakar ve uyuyakalırsın ya. Ben o adamım işte. O yüzden dergi yerde. Şöyle.
Evet. Bazen ben de yapıyorum bunu ya. Evde böyle atıyorum sağa sola.
Abi sızıp kalma oyun var benim ya.
İnebiliyor.
Hani böyle bir şeye bakarken sızıp yapacak bir şey yok.
Var var. Burada ne maçlar oynuyorsunuzdur ha?
Burada feci feci. Yani bilardo masasında her gece bir maçımız mevcut. Bazen bir gece mola veriyoruz.
İyi ama sarıyordur.
Sarıyor ya. Boşlukta kalınca eğlence amaçlı çeviriyoruz aramızda bilardo. Ne yapacaksın? İnsanlara sarmayınca birbirimize sarıyoruz.
Güzel güzel. Güzel. Oo, burada bilgisayar var.
Tabii ondan bahsettim az önce de.
Oyun falan oynuyor musun Curtis?
Oyun oynamaya çok zamanım kalmıyor ne yazık ki.
O genelde yazılımlar için ya kullanıyor.
Aynen, belgeleri tutmak, yedekleri tutmak, o bu duruyor genelde. Oyun ne yazık ki oynamaya zamanım yok. İşte bir ikinci ekran alacağım.
Tek ekranım var sadece.
Kasa nerede?
Kasa bakımda.
Kasa yok. Hah, onu diyecektim.
Bakımda. Bakımda. Ben de inceledim şimdi onu soracağını <laughs> düşündüm.
Aa,
Evet.
Bakıma gönderdik ekran kartı arızasından dolayı. Takılıp takılıp duruyordu. Excel'de bile takılıyor yani.
Hmm, anladım, anladım. Var mı başka görmem gereken bir yer? Oo, burada aletler var.
Yani geri kalan şeyler tabii şurada 3D printer'la bastırmış olduğum bir şey var. Arena War şeyimiz var. Bunu sana göstermek için aslında bir nevi de çağırdım. Biz hani bu şeyi düşündük ya pitte.
Hmm.
Bunu verebiliriz o kişiye bence. 3D printer'dan bastırdım. Bunu daha iyi şekilde yapabiliriz. Bu bir kendi tasarladığım konsept olarak düşün.
Evet, olabilir.
Konsept tasarımı yani.
Olabilir.
Bunun gerçeğini yaptırabilirsin.
Olabilir.
Levye var.
Mantıklı.
Arka tarafta Castrol SV30 motor oil'lar var. Parlatıcı var. SV30'larım var. Bakayım şöyle. Egzozlar falan var işte. Bazen biliyorsun araba çok, araba çeşitliliği çok bende. Senin kadar olmasam da 9 tane aracım var benim de.
Tabii, tabii. Anasından benden fazla neredeyse.
5200 günlük vergi diyeyim sana öyle.
Azmış.
Tabii canım.
Burası yatak odası mı?
Yatak odası evet girebiliriz.
Girebilir miyim? Müsaade var mı? Heh.
Tabii tabii.
tabii tabii tabii.
Tabii canım buyurun buyurun.
Yine bir şey çekim yapmayalım. <laughs> Evet.
Yok yok sıkıntı yok. Gerçekten toplu.
Oo, şurada fotoğrafınız var.
Bu bizim limanda ilk time attack İva araba sürmeye başladı. Time attack sürmeye çalışıyordu.
Romantik bir fotoğraf.
O oradaki fotoğraf.
Güzel. Ben yani yanlış anlamazsanız şöyle biraz oturacağım.
Tabii tabii oturabilirsin buyur.
Severim de böyle halı gördüğümde oturmayı.
Burası biraz daha şey olduğu için Ivan'ın kendi kişiselleştirdiği bölge olduğu için evin hiçbir kısmında halı yokken burada var. Çünkü biliyorsun ki evet ondan dolayı.
Ben çıplak ayak halıya basmayı seviyorum o yüzden.
Tam onu söyleyecektim.
Evet ya, çok güzel oluyor.
Aracın diğer kısımlarında
Çok güzel oluyor. Siz de otursanız ya, ayakta kaldınız. Yansıma yok ki ya, olsa şöyle kane omuz pov verebilirim. Otur 3 yapsam 6 yap.
İskandinav halısı bu arada.
Şöyle uzanacağım.
Heh.
halı görünce ben.
Hangi marka bu?
Oriente.
Oriente.
Hı hı. İskandinav halısı.
Hmm.
Desenli, açık, gri, siyah, yıkanabilir.
Bende de Yunan halısı vardı, Merinos.
Yunan tanrılarından birinin ismiymiş.
Harbi mi diyorsun ya?
Artemis halı da çok ünlü.
Duymuştum galiba. İşbirliği, reklam.
Tabii.
Belirtmek gerekiyor çünkü. Bu arada senin direkt sağ arka çaprazında bulunan o deski dek var ya arkanda hemen telefondaki.
Hı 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 hı.
Onu yabancı bir siteden aldık. Ve o kadar ucuza geldi ve o kadar kullanışlı ki aynı anda 3 tane cihazı şarj edebiliyor.
Çok güzel.
Bu arada.
Bu Supra değil mi bu?
Evet, güzel bir araba olduğu için bunu arkadaşım yurt dışından getirdi. Bir koklar mısın? Gül kokulu.
Koklayayım.
İstersen eline de dökebilirim.
Yok yok. Koklayayım yeter ya.
Tamam.
Ha, şöyle. Evet bayağı bayağı iyi kokuyor.
Taş atarlarken yan tarafta bulunan şeyciden almış, tezgahtan almış. Bir yeri taşıyorlarmış. Anlamadım nereye bilmiyorum ama. Yine koklamak ister misin?
Kim?
Kim mi?
Kokayım bir.
Ha pardon.
Ben normalde hediye getirecektim ama bugün çok hani aceleye geldiği
Peki eline dökeyim mi yoksa?
İyi olur, ben alırım.
için ben yani alamadık. Buraya duvara size ben bir tablo hediye edeyim. Olur mu?
Güzel olur.
Sen alayım derken yanına bıraktım. Yine onu artık dökmen lazım. <laughs> Şey, tabii ki hiç önemli değil.
Tamam.
Senin gelmen bile bizim için bir hediye. Yani gerçekten.
Bir de şey soracağım. Curtis sen spor yapıyor musun?
Yapıyorum.
Gidiyor musun salona falan?
Tabii. Şu-
Halı da biraz zor oluyor tabii.
Hangi salona? Kaç defa gidiyorsun günde?
Yani günde bir gün arayla hafta sonları gidemiyorum. Salon kapalı gittiğim salon.
Hı hı hı.
İyi bir salon arayışındayım aslında.
Kullanıyor musun şey falan, protein falan?
Yani doğal besleniyorum ya. Herhangi bir ekstra hani bir hedefim olmadığı için kendimi zinde tutmak için yaptığım için bunu ekstra gıda tüketmiyorum. Kendim zaten beslenebiliyorum.
İlaç kullanmıyorsun değil mi?
Yok, ilaç hiç kullanmadım hayatımda.
Niye böyle yerde ilaç görmüş gibi konuştu?
Çok güzel, çok güzel. Yok ya, vücudu sağlam şimdi, ben ona bir baktım.
Var mı senin ha,
Hı.
Şeyden girerken.
var mı senin önerebileceğin bir spor salonu? Zumba'ya da gidiyorum ben bu arada sabah saat 9'da falan.
Sanırım bu Zero'nun mekanı var, biliyor musun orayı? Orada Zumba dersi veriyorlar.
Ya orası biraz kalabalık oluyor benim gittiğim saatlerde. Ben kalabalıkta çok sevmiyorum sıra beklemeyi falan.
He.
Ondan dolayı.
Tuvalete övdüm yaptım. Güzelmiş ya.
Var mı?
Gerçekten. Yok yani şey, garajın genel olarak yaşadığınız bu yer güzel yani.
Ha. Evet evet. Rüzgar mumu var bak burada da. Bunlar sönmüyor bu arada biliyor musun? Söndüremezsin yani, imkanı yok.
Evet evet, bu şeyde Temu'dan mı aldın? <laughs>
Evet. Bu arada hem feci bir açık var.
Ben de gördüm de almamıştım ya.
Sadece video çekerek aldığın şeyin çalışmadığını kanıtlarsan paranı iadesiz bir şekilde geri veriyorlar.
Hadi ya.
Hı hı.
Ha, bak bilmiyordum. Eva iyi mi?
İyi, o misafir geldiğine çok mutlu oldu da.
Ha, istiyorsanız burayı şey yaparız bu arada. Kırparız videoda.
Yok yok, kırpılmaya gerek yok ya, ne gerek var.
Ha? Yani şey olacaksa problem değil yani.
FIFA turnuvası yapalım mı?
Ne?
FIFA turnuvası yapalım.
Hem olayı beni şok etti.
Olur. Olur olur. Tabii yapalım.
Peki şu anda mı yapalım? Sonra mı yapalım hani? Ne zaman yapalım?
Yani istiyorsanız ben kapatayım videoyu.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ha, orada yap.
Gerek ama
Anında uyurum.
video kapanırsa mı? Video kapanırsa mı?
Halıyı görünce bir anlık söyledim.
Galiba.
He, tamam tamam. Problem yok ya, istiyorsan yani kayda da alabiliriz. İyiyimdir ama ben şey oynarım yani. Doğulu FIFA'sı oynarım.
Hmm.
Dümdüz yani hani öyle hareket mareket yok bende, dümdüz oynuyorum ben.
Okey. Ya ben teşekkür ederim. Biz yavaştan gidelim mi Hina?
Gidelim.
Yani istiyorsanız meyve aldım size.
Bize evini açtın. Yo yo. Meyve. Ben yemem. Ben çok yedim. Yani şey olmasın. Hina yer ama belki. Hina?
Yerim.
Meyve yer misin? Taze kesin.
Yerim.
Sana yedirmeye çalışıyorum.
Ay, bu arada ben senin için küçük hamur işi gibi olan tatlılar aldım.
Hı.
Böyle eklerin çok küçüğü ama minik yumuşacık. Kane zaten bunları tüketmiyor biliyorum ben.
Hı hı.
Sen şeker işlerinden.
Evet, evet, evet. Anabolitik.
Hı hı.
Bozuluyor.
Sen ilaç kullandın mı hiç?
Ben yok. Ben asla.
O zaman istiyorsanız geçelim içeri oturalım ya da çıkalım dışarı boğulduysanız.
Tabii, tabii. Geçelim, geçelim.
<clears throat> Bahçede de oturabiliriz yani.
Kapıyı bu arada marketten söktüm ben.
Evet bak içeri girerken o ses geliyor.
Aa. Aa. Bu
Öyle peş peşe olursa olmaz.
Yok peş peşe olmuyor belli belli aralıklarla.
evet. Şöyle bir kapansın tam. Aa evet. Evet, sessizlik de var.
Ya İvan'ın bir ara tutkusu vardı. Markete girip çıkmayı çok seviyordu, alışveriş yapmayı. Sonra market sahibiyle arası bozuldu. Biz de kendini evinde hissetsin diye market kapısı koyduk buraya. Ötüyor böyle. Ya şöyle akıllı ev sistemlerinin içine dahil aslında bu. Yatak odasına başka birisi girerse falan duyabiliyoruz. Evde evcil hayvan olmadığı için de bizi şey yapmıyor yani.
Yani mantıklı. Gece ama suya falan kalkarken zor olmuyor mu ya?
Ya sıkıntı yok, o da benimle beraber kalkıyor.
İşte ha orada olmuyor mu?
Yani bir hayatı paylaşıyoruz sonuçta.
Doğru, onu da beraber kalkın. Mantıklı.
Yani evet.
Güvenlik kameranı falan izlemek ister misin? Hobi olarak.
Güvenlik kameralarını mı?
Ha, ben bazen oturup güvenlik kameralarını izliyorum
Nereden izliyorsun?
bilgisayarda.
Bu evin güvenlik kameralarını mı?
Evet. Kasa yok ama evet.
Kasa bakımdaydı.
O yüzden şu an izlemiyorum da şey yaparız.
Bir dahaki geldiğimde.
O zaman bunun sözünü aldım ben. Bir tur daha geleceksin yani.
Yani bakalım.
Tamam. Tamam. Okey. Rahat mı hissetmiyorsun kendini?
Yo çok olur mu canım, estağfurullah. <clears throat> Öyle bir şey yok ya.
Tamam. Yine şu tatlıdan yemek ister misin?
Yiyeyim. Nerede?
<laughs> Masanın üstüne bak hemen. Siyah tabağın içinde. Hayatım yarın.
Pankekten yedi ya kız. Ama otur otur bitir onu. Çilek, özel çilek getirdim. Hiç.
Yine yesin, biz de kaçalım bari. Kalkalım artık.
Olur olur. Ben senin şöyle yanında durayım. Beraber onları izleyelim.
Tabii. Eskiden ben de çok yerdim işte spor falan.
Ama yani hayatının bir noktasında yaptığın şeylerden ders alıp bir noktasında yapmaman gerekiyor. Ben sana bu konuda hak veriyorum. Bu arada videolarını da severek takip ediyorum ben seni zaten.
Çok çok teşekkür.
Görmüşsün izliyorum.
Çok çok teşekkür.
Ya düzenli olarak izlediğim o insanlardansın yani, ben öyle söyleyeyim sana. Yormuyor böyle. Hani o samimiyet de var. O samimiyeti de alıyorum senden. İyi, iyi yani. Beni de bu içeriye dahil ettiğin için teşekkür ederim ayrıca.
Ne demek abi?
Sen Alper Çubuk'la barıştın mı abi, bir ara aran açıktı senin.
Hallettik ya.
Yedi mini pankek.
O yanlış anlamış, benim bir tane videom vardı.
Afiyet olsun.
Ben de Zero ile küsüm bir süredir düğününe gitmedim. Kavgalıyız.
Hı hı. Ya öyle zaten biliyorsun hani böyle kanlı bıçaklı bir durum yok da hani bu abartılıyor tabii. Ekip tarafında takipçisi falan olunca fazla.
Ben biraz kirli şeyler duydum ama tabii yani ağızdan ağza yayılır, şey yapılır. Sizin ödünüz bu arada paylaşmak.
Vergi mi kaçırıyormuş?
Yok ya hani daha böyle hani kötü şeyler. Sizin ikinizi ilgilendiren ya.
Ha. Hı hı. Evet.
Yedi galiba yine bu arada.
Hah, yine yedin mi?
Yedim yedim.
Afiyet olsun. Beğendin mi tatlıyı? Şey yapmıştım.
Çok beğendim.
Ya bu evin de çok derdi tasası var ya. Aslında hani onları zaten şey yaptık. Yeni garaja taşınmadık etmedik ama yani SS'den hızlı birisi geçsin. Yeşil bandanalı adamlar kapının önüne geliyor.
Ama tehlikeli bir semt zaten.
Polis.
Biz buraya gelirken yolda çok değişik tipler vardı.
Evet. Evet. Yani öyle. Geçen dört tane kola söyledim kapının önüne. Yani almışlar götürmüşler. Ayıp yani. Hani SS'ten tek ben mi hızlı geçiyorum?
Var mı mahalleliyle aranda problem?
Yok aslında hani bir problem yok ki. Herkes iyiyiz böyle çok şey zaten biliyorsun yani.
Çocuklar bazen zili çalıp kaçıyor.
Zili çalıp kaçıyorlar. Eskiden polis gönderiyorlardı falan. Bir dönem patladı biliyorsun bu tarz şeyler.
Sigara sorusu neydi ki? O zaman ben burada kapatıyorum.
Tamam abi keselim burada. Eline sağlık bu arada.
Tamam. Ben teşekkür ederim abi. Gidelim mi yine?
Hadi gidelim.
Hadi.
Evet, bu arada ben harika yapmışsın. Eline sağlık. Ellerine sağlık. Hadi kutla bu zafer senin.
Kasa,
Yüreğine sağlık.
kasa yok.
Gelir gelir bakımdan gelir gel.
Ha tamam.
Ne hayatlar var
Nereye nereye?
dolu dolu yaşayan,
Nereye?
ne insanlar var bomboş yaşayan. Bugün Curtis kardeşimiz bize kapısını açtı. Ufacık garajında tek başına kız arkadaşıyla beraber, eşiyle beraber mutlu küçük bir hayat. Ne demişler? Belki de ufak bir hayat kocaman hayallerden daha çok mutlu eder bizi. Sağlıcakla kalın dostlar.